Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deprem oyunu oynayacağız. Çağlar'ın 337 like alan Shorts videosunun gerçek oyun ismi. Oyun ismini görüyorsunuz. Ben zaten yorumlara veya açıklamaya yazarım. Ya da şey başlıyor. Siz abone olup like atın, benim için yeter. Hadi girelim. Biraz oyunun sesini kısayım. Ne oluyor lan? Biraz kısayım arkadaşlar. Arkadaşlar müziğin sesini kısabilirsiniz biraz. Bu kim ya? Ne oluyor? Oo! Merhabalar. Arkadaşlar bu ne ya? Bu kim bilmiyorum ama kalsın. Bir dakika arkadaşlar. Ay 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 ay. Ne oluyor lan? Uy, ne oluyor? İyice sallanıyor deprem. Dedemin dediği bir nokta deprem. Bibabo bibabo. Okey ama kabul edemiyorum. Ama şey ne? Keşke diğer odada girsek. Ben Emir değilim. Nereye gitti lan o? Aa, tek kaldı. Geçmiş olsun. Havalandırma var. Kaçabiliyoruz mu? Bu kim? Ne oluyor lan? Merhabalar. Woohoo! Uçuyor. Merhabalar. Dedemin dediği bir nokta deprem. Baba baba baba. Arkadaşlar aslında bu videonun konusu deprem oyunuyla oynamak. Depremzedeler, buradan beni izliyorsanız inşallah siz benim ne demek istediğimi anlamadınız. Neyse. Arkadaşlar ben tek oyuna girmeyeceğim tabii ki de. Başka oyunlara da gireceğim. O yüzden biraz bu oyunu inceleyelim. Çağlar'ın oynadığı oyunda deprem oluyor da öyle bir felaket oluyordu. Uçacaksa. Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Ne görmüş? Tövbe tövbe. Aa. Oğlum ne oluyor? Oha! Ne diyor lan bu? Ya. Arkadaşlar orada küfür var, o yüzden göstermeyeceğim. Bir şeyler oluyor da. Hani... Ha tamam, bir şey diyor, İngilizce konuşuyor. Arkadaşlar bu oyun o kadar sarsıntılı değilmiş. Hemen çıkalım. Başka oyuna girelim. Deprem simülatörler var. Hemen bu oyuna girelim mesela. 1.0. Oğlum ne oluyor lan? Diğerindeki çalıntısı. Ne oluyor? Tövbe tövbe. Lan yatağı. Oha! Bura nere? Atlayabiliyor musun? Oğlum ev sarsılıyor. Dışarı değil ki lan. Bu nasıl oyun? Bruh. Bruh. Oğlum niye orada ay var? Bu ne lan? Arkadaşlar oyunda çok değişik şeyler oluyor. Ev sarsılıyor. Dışarısı değil. Televizyon duvarın içine geçmiş olabilir. Arkadaşlar diğer oyundan çıkıntı yapıyorum. Ne oluyor? Her şey sallanıyor. Balkona çıkamıyor. Bunlar kim? Bunlar kim? Arkadaşlar bu oyundan çıksak iyi olur. Çünkü yer değil, ev sallanıyor arasında. Deprem. Ya. Çok çekici bir oyun. İki tane gördüm de şunu merak ettim, o yüzden gireceğim. Hadi bakayım bu neymiş? Depremle alakalı mı acaba? Bu ne lan? Ne oluyor? Nasıl sıfır? Neydi sıfır onu? Bura nereye? Nereye yere geliyoruz ya? Nasıl yer? Bu depremle alakalı. Deprem.
Arkadaşlar biz şunun altına bakalım bir. Ne alaka Türkiye'nin? Salak merhaba nasıl alaka diyemedim. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar sizce Çağlar'la bu oyuna gireyim mi? Çağlar'ın yaptığı şey şekli. Olan şey arkadaşlar devam ediyoruz. Düşer aklıma bomboş bir işlerim, bilemem bana. Peşimde imdat yapamam da. Peşinde beni kurtar. Ne oluyor ya? Oğlum burası deprem değil. Uzayda yaşıyoruz. Demin uçuyor muyum lan? Merhabalar. Uçabilir miyim? Aa, uçuyorum. Biba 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 biba. Bum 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 bum. Oha! Oha! Oh! Oh! Açın kapıyı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Dermişim. Arkadaşlar video bitmedi daha çünkü. Afet. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde de bunu oynarız. Bay bay. Deprem bir bölüm.